Üçüncü peygamberlerin vazifesi de insanın iç alem temizliğinden sonra kitabı ve hikmeti öğretmesi, talim etmesi, kulun hikmeti, Kur'an'ı ve hikmeti telakki etmesi. Yani Kur'an'la derinleşmesi, Allah'ın muradı nedir burada? Ben ne kadar Allah'ın muradını yakınım, ne kadar ben ben uzaktayım. Hikmet nedir hikmet? Hadiselerdeki, maddedeki her şeydeki sırrı yapı. Bu sırrı yapının adı hikmet. Ancak bu sırrı yapı satırları okumakla açılmıyor. Kalbin terakkisiyle açılmış oluyor. Sırlar ayan, yani buna marifetullah deniyor. Cenab-ı Hak kalpte tanındığı zaman işte kitapta derinleşme ve kalpte o sırlar açılmış oluyor. Peygamberlerin vazifesi bu üç vazife. Bunun da işte zirvesini peygamberlerde görüyoruz, Eshab-ı Kiram'da görüyoruz. Velhasıl Mevlana'nın güzel bir şeyi var. Dünya hayatı bir rüyadan ibarettir. Dünyada servet sahibi olmak, imkan sahibi olmak, çoluk çocuk vesaire rüyada define bulmaya benzer. Çünkü dünya malı, dünya nesli nesilden nesile aktarılacak, dünyada kalacak. Cenab-ı Hak ne buyuruyor? Yevme lâ yenfe'u malun ve lâ benûne illâ men atallâhu bi kalbin selim. O gün bu dünyaya ait evlatlar, mallar vesaire dünyaya ait olan o şeyler bizi hayra götüren ya da şerre götüren bu malzemeler orada dünyada kesilip kalıyor. İllâ men atallâhu bi kalbin selim. Cenab-ı Hakk'a rafine olmuş, filtreden geçmiş, tezkiye olmuş, tasfiye olmuş, fucurdan uzaklaşmış, takva hayatı yaşayan bir kalp gider buyuruluyor. Ve o kalple biz karşılanacağız. Cenab-ı Hakk'ın eğer rahmet saçan bir kulu isek. Velhasıl bütün malzemeler iki uçlu bıçak gibi hem cennete malzeme hem de cehenneme malzeme.
Yine Mevlana'da bir şey var, benzetme var, teşbih yapıyor. Kurdun diyor en diyor leziz gıdası diyor kuzudur diyor kurdun. İlk parçalayacağı şey kuzudur diyor. Fakat diyor ne acayip bir şeydir ki diyor, kuzunun diyor kurda diyor sevdalanması diyor. Yani kendisini helak edecek dünya menfaatlerine ram olması. O şekilde kendisini helak etmesi. Gemi diyor suya istinattır diyor. Seni istediğin yere götürür gemi diyor. Bak geminin içi su alırsa seni diyor batırır, helak eder buyuruyor. Yine bir avcıyı ahmak avcıya benzetiyor. Dünyayı meyledenlere, nefsani hayatına mağlup, mağlup olanları. Budala avcı diyor. Kuşun diyor gölgesini diyor hedefledi diyor. Dalın üstünde kuş bile diyor bu aptala hayret etti kaldı diyor. Cenab-ı Hakk'ın peygamberlerle kitaplar bu kadar tebşiratı, o tebşiratı sırtını dönmesi, dünyevi arzuları meyletmesi. Cenab-ı Hak "İkra bismi rabbikellezi halak" buyuruyor. Bu kainat kitabını okuyabilme. Bir mütefekkir de bunu söylüyor. Şu misali veriyor. Bir diyor kedilerin önüne diyor kebaplar konsa diyor, kedi o kebapları yemeye başlar diyor afiyetle diyor. Fakat diyor, öteden bir fare geçse diyor, o kebapları bırakır diyor, farenin peşinde koşar diyor. İlahi lezzetten mahrum kalma, fani lezzetlere, şer lezzetlere temayül etme. Cenab-ı Hak yine bu imtihan malzemelerini bildiriyor. Ali İmran on dördüncü ayette nefsani arzulara, özel hususiyetlerle kadınlara, oğullara, yığın yığın biriktirilmiş altın ve gümüşe, salma atlara, o zaman o atlar meşhurdu. Sağmal hayvanlara ve ekinlere karşı düşkünlük insanları çekici kılındı. Bir imtihan malzemesi olarak verildi. Dünya hayatı geçici menfaatleridir. Halbuki varılacak güzel yer Allah'ın katındadır buyuruluyor. Velhasıl dünya geliş sebebini unutmamak, vazifemiz tazimle emrillah, Allah'ın emrini titizlik ve ihtiram içinde yerine getirmek, şefkatle halkillah, Allah'ın bütün mahlukatı bizim için yaratıldı. Allah'ın bütün mahlukatına kapımızda kediden, köpekten bile mesul olduğumuzun bir şuuru içinde bulunabilmek. Hidayet bekleyenleri hidayete kavuşturma vazifemiz. Kendimizden başlayarak çoluk çocuğumuz, akrabalarımız, onu bir takım zamanımızın şerlerinden korumak. Bu televizyonun menfi filmleri, menfi propagandaları, internetin çıkmaz sokakları, Sokakların insafsızlığı. Çünkü nesil çok mühim. Sahabe-i kiram bu nesline çok itina gösterdi. Cenab-ı Hak bize duanı Rabbena hiblena min ezvacina ve zürriyatina kurrete a'yunin, gözümüzün nuru olacak bir nesil olması istiyor. Ve cealna lil muttakine imama, biz de bu toplumda bir takva sahibi olabilmemiz. Cenab-ı Hak bizden bir tefekkür istiyor. Bizi bir çöl ortasında dünyaya getirmedi. Müzeyyen bir dünyada çiçekler insanlar için açıyor. Meyveler, sebze insanlar için. Hayvanlar insanlar için. Güneş insanlar için, ay insanlar için. Bu cihan insanlar için. Demek ki kulun bir idrak içinde olması, daima bir tefekkür içinde olması, Cenab-ı Hakk'ın azameti ilahisini düşünmesi, Cenab-ı Hakk'ın kendisine verdiği lütufları idrak etmesi, o şekilde daima bir aman ya Rabbi demesi, hamd, şükür ve zikir halinde bulunabilmesi. Gıdaya dikkat etmek, gıdanın iki tarafı var, bir maddi tarafı, bir de manevi tarafı vardır. İnsan gıdaya muhtaç olarak dünyaya gelir ve bu ihtiyacını helalinden temin etmesi. İnsana iki şey müessirdir, iki şey insana tesir eder. Bir, aldığı gıda tesiri altındadır. Helal gıda ruhaniyet verir. Haram gıda, şüpheli gıda kalbi hantallaşır, duygusuzlaştırır. Öndeki çukuru göremez hale gelir. Mezarının farkında olmaz. Gideceği yerin farkında olmaz. Ağzınıza giren lokmanın biri, ikincisi de beraberinde bulunduğun kimseye dikkat et buyuruluyor. Beraber olduğun kimse seni hayra götürüyorsa ne güzel. Şerre götürüyorsa ne kötü. İnsan da bulunduğu kişinin tesiri altındadır. Daha bir radyasyon çıkar kalpten, manevi bir radyasyon, o radyasyon tesiri altındadır. Nasıl maddi bir radyasyon verir? Kalpte de devamlı, kalpten de müsbet menfi devamlı bir radyasyon. Biz bunun müsbetine feyiz diyoruz, ruhaniyet diyoruz. Menfisine de gaflet diyoruz. Onun Cenab-ı Hak kûnû mâ sâdıkın buyuruyor. Mevlana Sadi Şirazi diyorlar ki, bak diyorlar, bir kelp köpek diyorlar, Eshab-ı Kehf'te sadıklarla beraber olduğu için Kur'an'ı bir ifade kazandı. İki peygamber karısı Nuh ve Lut Aleyhisselam'ın karıları ise fasıklarla beraber olduğu için cehennemlik oldu. Kocaların peygamber olması kâfi gelmedi, kurtarmadı onları. Onun için aldığımız lokma çok mühim, beraberinde bulunduğumuz kimseler çok mühim. Bu televizyondaki menfi filmler vesaire şu bu, nefsani temayül ettiren filmler vesaire insan ruhunu karartan şeyler. Tabii gözler de bundan mesul. Çünkü gözler de konuşacak buyuruyor ayet-i kerimede Cenab-ı Hak.